Zincirlerim kırılacak, özgürlükle tanışacak. Kalbim yeniden doğacak, bu rüzgarla savaşacak. Her adımda bir iz var, bu yollar hep tanıdık. Düşsem bile kalkarım, kader bende sakınır. Gece sessiz, sokaklarda bir yankı. Ritimler kanımda, kalbimdeki sancı. Sistemin dişlilerinde ezildim ama hayattayım. Küllerimden doğarım, buradayım bak ayaktayım. Hangi yıldız düşmüş gökyüzünden yere? Hangi umut karışmış rüzgarın nefesine? Sorular cevapsız, çözümler hep yarım. Ama şarkılarla dirilirim, elimde kalem varım. Zincirlerim kırılacak, özgürlükle tanışacak. Kalbim yeniden doğacak, bu rüzgarla savaşacak. Her adımda bir iz var, bu yollar hep tanıdık. Düşsem bile kalkarım, kader bende sakınır. Ritmi hisset, duvarlar bile titreyecek.